Ee, Sayın Milletvekilim, e, şimdi burada bir toplantı yapıldı ve gözlemlediniz.
Evet.
E, bir düşüncelerinizi ve duygunuzu ve temenninizi rica etsem.
Şimdi Sivaslar birlik ve beraberlik içerisinde bir kahvaltı kongre organizasyonu gerçekleştirdiler. Ee, bildiğiniz gibi Sivas Türkiye'nin temellerinin atıldığı bir şehrimiz ve birliklerin de sağlandığı, o birliktelikle Türkiye'nin kurulduğu, kongrenin de yapıldığı bir merkez. Şimdi bu zor, sıkıntılı bir süreçte o ruha bir kere daha ihtiyacımız var. Nasıl Çanakkale'de hep bir arada bu vatanı koruduk, kurtardıysak, bu dönemde de bu zorlu ve bu birçok sorunun Türkiye'yi tehdit ettiği dönemde de bir arada birlikte bu sıkıntılardan çıkmanın yolu var. Bu yolda kongre ruhu, dört Eylül kongre ruhu. O ruhu bugün bir kez daha burada Beylikdüzü'nde, İstanbul'da canlandırmış olmak bizim için Sivaslar adına gurur, onur. Bu birlikteliği her zaman için devam ettireceğiz. Bu ülkenin birliği, beraberliği o ruhun devamında.
Peki bir temenninizi alalım yeni yönetime.
Yeni yönetimin e, işi kolay değil. Burada bir görev alındı, bir sorumluluk alındı. Hepimiz adına arkadaşlarımız bir sorumluluğu yürütecekler, yük taşıyacaklar. Onlara kolaylıklar diliyorum. İşleri kolay değil, zor ama başarıyla tamamlayacaklarından da eminim. Kendilerine teşekkür ediyorum emekleri için şimdiden.
Biz de Lonca Medya Beylikdüzü nokta com nokta tr olarak yeni yılda başarılarınızın devamını diliyoruz Sayın Vekilim.
Teşekkür ediyorum. Hepimiz için iyi bir yıl olsun isteğimle.